Arkadaşlar, Rogue Company'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu anda round başlıyor, 4'e 4 kapışmaya devam edeceğiz. Bakalım hangi bölüm çıkacak diyecektim de Icarus çıkmış galiba. Icarus bir bölüm çıkmış. Aynen. Karşı takımımızdakiler de bizimle hemen hemen aynı seviyede. Bakalım bunun silahı nasıl? Umarım silah falan güzeldir. Saint var. Ondan sonra Juke. Sonra Dima. Rogue Company. Şimdi yine uçağın içerisinden başlayacağız galiba. Bakalım uçağın içerisinden başlayacağız. Evet, uçağın içindeyiz.
The fire girl coming.
Bunun silahları neler? Aa, çok kötü bir silah gibi duruyor ama. Hadi hayırlısı. Silahımız paramızı çıkarmayalım.
Enemy spotted. Weapons hot.
Tamam. Aa, çok güzel yer. Kankacığım şunu çok beğendim. Hani buraya atlamalar çatlamalar çok güzel yapılmış. Onlar da karşımızdan iniyorlar. Kırmızıyı görüyorsunuz. Biz mavi takımız. Şöyle bir ortalara doğru gidelim. Haritalar bence çok güzel ve çok eğlenceli duruyor. En azından bana öyle geldi. A'ya geldik. Onlar da şimdi A'ya gelecek. Bir el bombası attı. Şuradan çıkacak. Kasma falan oldu, neden? Bomba patlayacak. Marius gel, Marius gel, gel. Gel.
Objective lost. Let's get it back.
Need a light? Need a hand.
Ya abi ya, senin tüküreyim senin gibi şeyine ya. Bu nasıl silah oğlum? Çok kötü silah gibi ya. Karakterlerin silahları çok önemli.
Enemies behind us.
Arkamızdan bir tane dallama sıkıyor. Ön tarafımızdan da bir dallama sıkıyor.
Enemies behind us. Give me up.
Lan oğlum bir durun lan oğlum. 3 kişi aynı anda niye saldırıyorsunuz ya? Allah Allah. Takım olarak çok kötü oynuyoruz. Aşırı kötü oynuyoruz. Adamlar topluluk haline geliyorlar. Senin silahına ben tüküreyim mi? Aşırı tepiyorsun. Öldüm. Kesinlikle öldüm.
Need a hand.
Aynen öyle.
We only have 5 reinforcements remaining.
Çok kötü silah. Silahlar bayağı kötü. Gel. Sağ ol canım. Sağ ol canım. Sollu gelmiyorsundur umarım. Şurada saklanıyorsun.
Öl lan. Senin silahını alacağım. P90 mı lan bu? Çok güzel vurdu lan. Arkadan dolanacak. Yürü. Gördüm adamı.
We're out of lives.
Vay canına. Vay canına. Güzel vurduk. Güzel vurduk. Hadi devam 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 devam. Çok yakın mesafe girince sanki FPS'imde bir şaşma oluyor ama. Ha, round bitti. Kazanacaklar mı bizimkiler bilmiyorum. Yok. Maalesef tek kaldı. Bunu alırlar gibime geliyor ama
We've been wiped out.
patladık.
Regroup and try again.
Aynen öyle. Karşı rakip çok iyi oynuyor. Ben yine çok kötü kill almışım. Armor falan yok mu? Bu mecburen bari bunu kullanalım. Tek atarız belki rakiplere. Şurada bir dallama var. Gel. Gel. Çıkar kafanı.
We've lost the objective.
Oy. İşte böyle silahlar bana gelebilir. Gel çıkar kafanı. Oo, oo, dur dur, havada vurma vurma vurma, havada vurma. Tamam, süper süper, gel. Harikasın. Gel. Alacağım oğlum seni, sen merak etme. Merak etme, geliyorum. Isındım ben şu an. Ulan var ya, bu pompalıyı ağzınıza sokacağım. Geliyorum. Gel kafanı kaldır. Gel. Hadi yallah. Süper. Gel sen beni öldürmeden ben kendimi alırım. Ah be, öyle bir özelliğim var mıymış benim? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bence bu ele iyi gidiyoruz.
We have 5 lives left.
30 vurmaman lazım. Daha fazla vurman lazım ama. Tamam. Süper. Süper.
Gel arkandayım.
Enemies behind us.
Hadi be, yapma be. Bana sıkıyor oğlum, öldür şunu. Yanlış kankacığım, yanlış. Yanlış kankacığım. Geldim. Pompalı iyiymiş bak.
Move here.
Tek atan şeyleri oldum olası sevmişimdir.
We're out of reinforcements.
Seni direkt nasıl aldılar lan? Arka sağ sol. Dikkat et. Güzel vurduk. Gel. 1 2. Buradan mı geldin? Ben de buradan gideyim. Bomba atmış oraya.
I got this. Watch the back.
All friendlies eliminated.
Hadi be. Ah!
Regroup.
Round lost oldu ya. 2-0 yeniliyoruz. Oğlum karşı rakip çok iyi kill alıyor.
Match point for the enemies.
Aslında yine <laughs> sıkıntısız bir şeyler yapmaya çalışıyor muyuz? Evet. Bir armor alsak alacağız. Mecbur. Basacağız. EMP mi alsak? Aç bakayım şurayı. Easy. Easy easy. Sıkıntımız yok gibi. Keyfini oynayalım bakalım. 2 round kaybettik. Ben shotgunlıyım aslında. Yanımdakiler hasar verse ben 2 tane mermiye götürürüm. Dur lan. Kankam seni mahvedeceğim ben, gel.
Enemies have control of the objective. Capture it.
Gel.
Watch the back.
Oo, oh. Lan oğlum arkamıza nasıl geliyorsunuz ya?
I'm up.
Doldur çabuk. Oy, güzel. Orada adam var. Hadi be, yapma be kardeşim. Asist aldık. Hadi bu eli kazanalım. Hadi be oğlum, ölmeyin. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
We have 5 lives left.
Gel.
Go here.
Gel. Lan hasar veriyor mu? Nasıl hasar veriyor ya? Nasıl hasar veriyor ya? Süper. Dalın oğlum. Yapmayın.
We're out of lives.
Need a hand.
Yapma be. Yapma be.
Somebody help me up!
Gençler alırsınız. Tek kaldı vallahi, yandı. Yandı, çok kötü. Kaybettik. Kaybettik ama sağlık olsun. Öldü öldü.
Contract's a bust. Let's get home.
Arkadaşlar eğlenceliydi. Birinciliğe geçtik ama maalesef takımımız kötüydü ya. Biz kötüydük yani. Ben de kötüydüm. Hoşça kalın.